Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Erzincan yöresine ait yoğurtlu bulgur çorbası, yani namı değer Erzincan diliyle kırdo çorbası yapacağım. Şöyle bir su bardağı bulgurumu koydum ve bir su bardağı da suyumu koydum. Pişmeye bırakıyorum. Şimdi ocağımın altını açıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Bir su bardağı daha ekleyeceğim yani bulgurun üstüne. Toplamda 3 su bardağı suyla pişireceğim bulgurumu. Şimdi kırdo çorbamızı yapmaya başlıyoruz. Şimdi 2 tane daha ilave edeceğim suyu. Aşama aşama paylaşacağım sizlerle. Evet, yoğurtlu kırdo çorbamızın uğrasını yapmaya geçiyoruz. Şöyle aynı su bardağıyla 2 tane, şöyle bu bardakla 2 tane yoğurt koydum. 2 tane su koydum. Bir tane yumurta kırdım. Yumurtası da içinde, bakın. Bir tane yumurta kırdım ve şöyle unumu ilave edeceğim. Pürüz kalmayacak şekilde bunu güzelce çırpacağım. 2 tane de un koydum. Fazla koymayacağım unu. Şimdi pürüz kalmayacak şekilde bunu çırpacağım. Bir kenarda da bulgurumuz kaynıyor. Erzincan yöresinin nefis bir çorbası bu da. Bayburt Erzincan aramızda fazla bir fark yoktur yani. Bizim yörelerimizin yemekleri bunlar. Evet, şimdi bunu pürüz kalmayacak şekilde güzelce çırpıyorum. Evet, çorbamızın bulguru pişti sayılır. Şimdi şöyle çorbamızın bulgurundan da olsa şöyle biraz suyundan terbiyemizin üzerine, yani Bayburt diliyle uğramızın üzerine biraz sıcak su ilave ettim. Şimdi bulgurumuzun üzerine yoğurtlu terbiyemizi ilave ediyorum.
Ve şimdi dibinde kalan bulgurları dökmek amacıyla şöyle yine ölçüyle koyuyorum. Bir su bardağı daha su ilave ettim. Yani toplamda 5 su bardağı su ilave etmiş oldum. Ölçü veriyorum ama siz tabii kendi damak tadınıza göre kıvamını ayarlayabilirsiniz. Ben buna yine koyabilirim de. Veya ununu az tutabilirsiniz. Suyunu az koymak için bir kaşık da un koyabilirsiniz yani. Evet, terbiyemizi döktük. Şimdi kırdo çorbamızın kaynamasını bekliyorum. Şöyle ben bir su bardağı daha ilave edeceğim. Toplamda 6 su bardağı olmuş olacak. Şimdi tam bu aşamada tuzumu da ilave edeyim. Şöyle 2 tane tuzumu ilave ettim. Tuzuma daha sonra bakacağım. Ama yeterli olur diye düşünüyorum. Şimdi güzelce kaynatacağım. Kısık ateşte iyice bulgurunun pişmesini bekleyeceğim. Yalnız uğrasını koyduktan sonra karıştırın. Hem kesmez. Bilmiyorum, benim ayranlı çorbalarım, aş çorbalarım hiç yani kesme yapmıyor. Şükür ya Rabbiye. Bakın hiç pürüz yoktur yani. Kaynayana kadar yine de karıştıralım her ihtimale karşı. Kaynayana kadar karışsın. Şöyle bir kenarda da ben bir tane büyük boy soğanımı doğradım. Ve sıvı yağ ilave ettim. Şimdi çorbam kaynadıktan sonra üzerinin ayrıyeten soğanlı sosu oluyor kırdo çorbasının. Dediğim gibi tamamen damak tadınıza göre kıvamını ayarlayabilirsiniz. İlla ölçüye uymak zorunda değilsiniz bu çorba yapımında. Kaynadıktan sonra ben yine bakacağım ayarına, gerekirse tekrar bir daha su ilave edebilirim yani. Çorbayı çok katı kıvamda fazla güzel olmuyor. Çorbayı çorba gibi içmek gerekiyor.
Evet, şu andaki kıvamı iyi gibi. Bakın bu şekilde. Yani içilecek bir çorba kıvamında. Şöyle ben bunu küçük göze alıyorum. Çünkü burada sosunu pişireceğim. Burada kaynayıversin bu. Hop. Şöyle doğradığım soğanımı güzelce kavurma işlemini yapacağım burada. Evet, şimdi soğanımızı da kavuralım. Tabii ocağım niye çalışmadı onu merak ettim. Allah Allah. Çorbamı da küçük göze aldım. Şimdi soğanımı kavuracağım. Evet, soğan kavrulduktan sonra tekrar sizlerle paylaşımı yaparım. Evet, soğanımız kavruldu. Şimdi tam bu aşamada güzelce nanesini üzerine atacağım. Şöyle bir yemek kaşığı kadar nane. Bir tarafta da çorbamız güzelce fokurduyor. Evet. Şöyle nanemizi yakıyoruz. Soğanı yakmamaya dikkat edin. Evet, şimdi şöyle sıçrayan yağları bir alalım ki yanmasın tenceremizin altı. Evet. Şimdi burayı kısıyorum. Bu ayar iyi. Fokurduyor çorbamız, görüyorsunuz. Geldik en sevdiğim kısma. Şu şekilde çorbamızın içine sosunu ilave ettik. Nane ve kuru soğan. Güzelce kavurduk. Evet, şimdi şöyle bir karıştırıyoruz. Mükemmel bir lezzet oldu. Gördüğünüz gibi. Şöyle yakından alayım.
Şöyle hemen bir servis alayım. Siz tabi isterseniz içine kırmızı biber de ilave edebilirsiniz ama ben kırmızı biber ilave etmeyeceğim. Tuz tekrar bayağı tuzsuz geldi bana. Tuz ilave edeceğim. Ve bir bardak daha su ilave edeceğim. Toplamda 8 bardak suyumuz olmuş oldu. 8 su bardağı su ilave etmiş olduk çorbamızın içine. Gerçekten leziz bir çorba oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen sizler için şöyle bir serviste hazırlayayım ben. Şöyle bir kaynar daha gelsin. Evet, bu kadar kafi. Şimdi ocağımızı kapatalım. Şöyle tanesinden de alalım. Evet. Evet, çorbamız bu kadardı. Sizler için servis de aldım şöyle. Bakın. Evet, kırdo çorbamız bu kadardı. Servise de hazırladım sizler için. Videomuz bu kadardı. Deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun şimdiden. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Evet, Erzincan'ın kırdo çorbası, yöresel bir çorba. Yiyenlere şifa olsun. Allah'a emanet olun.